Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bilindiği üzere ben sizlerle zeytin videosu paylaşmaktayım. Arkadaşlar bugünlerde zeytin ve ilaçlama konusunda birçok sorular aldım ve bu soruları ajandama tek tek yazdım. Bugün buradan cevaplayabildiğim kadarını cevaplayacağım. Şimdi ilk sorumuz arkadaşlar. Değerli dinleyicimin, takipçimin bir tanesi demiş ki zeytin ağacının içerisine incir ağacı dikin deniliyor. Bu sizce faydalı mı, doğru mu diye ilk sorumuzdan başlıyoruz. Bakın arkadaşlar, bizim bahçemizde incir ağacımız 1, 2, bir tane de bu tarafta olmak üzere 3 adet var. Şimdi incir ağacı zeytin bahçesinde faydaları nelerdir ve zeytin bahçesinde ne işe yarar? Eğer bana soracak olursanız incir ağacı zeytin bahçesinde hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Bunlar tamamen kulaktan dolma ve duyma bilgilerdir. Zeytin ağacı bahçede, incir ağacı zeytin bahçesinde efendim sinekleri çekiyormuş. Akdeniz sineklerini zeytine gelmesini etkiliyormuş. Tamam, doğru. Buraya kadar doğru. Normalde diğer taraftaki ve başka bahçelerdeki sineği de zeytin meyvesi verdiği, pardon incir meyve verdiği zaman üzerine çekiyor. İncirden gıdasını alan sinek ne yapıyor? Bu sefer zeytine saldırıyor. Yani bence arkadaşlar faydasından çok zararı var. Birinci sorumuz bu. Umarım değerli takipçimiz bu konu hakkında hemfikir olmuştur. İkinci bir sorumuz arkadaşlar. Hangi ilaç firmasıyla anlaştın? Hangi firmanın reklamlığını ve sponsorluğunu yapıyorsun? Değerli takipçilerim, kıymetli arkadaşlarım, öncelikle ben hiçbir ilaç firmasıyla anlaşmadım. Farkındaysanız eğer sizlere hiçbir zaman ilaç markası vermemeye çalışıyorum. Yani herhangi bir firmayla sponsorluğum yok. Şu an bu içerisinde bulunduğum ağaç arkadaşlar 15-16 yıllık ağaç. Benim diğer bir bahçem daha var uzakta. 1999 yılında toprakla buluştu fidan. Yani 25 yıllık. Bu ağacı ikiye katlayacak şekilde hemen hemen. Oradaki verimle buradaki verim tamamen farklı.
Yani 13 yıl, 15 yıl burası, 25 yıl orası. Ben sürekli zeytinle uğraştığım için hangi ilacın faydası nelerdir, zararı nelerdir, elementleri, bileşimleri nelerdir, etkileri nelerdir, bunları böyle ajandamda hepsine not ettim. Not ettikten sonra yararlı olanları bu ajandama ekledim. Yararsız olanları farklı ajandama ekledim ve listemden çıkardım. Üçüncü soru arkadaşlar. İlaç zeytinde hiçbir işe yaramıyor. Yani ben ilaç kullandım, verim alamadım, verim alamıyorum. Yani neden böyle bir video çekme gereksini duyuyorsun? Değerli arkadaşlarım, şimdi kameraman arkadaşım şu şekilde çekerse, bakın arkadaşlar, ben bu bölgeyi ilaçlayamıyorum. Neden? Benim traktörüm tek çeker. Ben buraya indiğim zaman çıkamıyorum. Çıkmak için komple bayırı dolaşıp geri tekrar yukarıdan gelmem lazım. Kameraman arkadaşım şu tarafı çekerse, bakın ileri kısım düzlük. Düzlük olan kısımları ilaçlıyorum. Kamerada dahi, yani ben buradan baktığımda oradaki ağacın canlılığını, oradaki ağacın yaprak farklılığını görüyorum. Neden? Takviye besinden işte bu. Takviye besin nedir? Yapraktan beslemektir. Ağaca zamanında müdahale etmektir. Burası ilaçlanmayan bir bölge. Bu şekilde tam dik bayır olan yerim var. Buralarda ilaçlanmayan bir bölge. İlaç blöf diyen arkadaşa, video çekiyorsun diyen arkadaşa, kardeşim gel 13 yıllık, 15 yıllık zeytinde ağaçta bir tane zeytin bul bana. Bul. Şu bölgede bir tane zeytin bul bana. Bu bayır bölgesinde bir tane zeytin bul bana. Burada traktörüm benim inmedi, inmiyor. İndiği zaman çıkamıyorum. Traktörüm tek çeker. Çift çeker traktörüm yok benim. 55 56 92 model traktörle çalışıyorum ben. Bak arkadaşım, bana zeytin bul bir tane. Burası ilaçlanmayan kısım. İlaç blöf diyen kısımlar diyen arkadaşa özel istinaden bu sorudur arkadaşlar. Dördüncü sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Sen tamamen yanlış zeytincilik yapıyorsun. Doğrudur arkadaşlar. Ben tamamen yanlış zeytincilik yapıyorum. O zamanlar ben Marmara ve Ege gibi bilinçli bir zeytin üreticisi değildim. Zeytinler kökten bu şekilde çıkmaz arkadaşlar.
Zeytinler kökten tek bir filiz olarak çıkar. Yani bir ağaç bedeni olarak 60-70 santim 1 metre sonra üzerinden zeytinler filiz vermeye başlar. Biz zamanında yanlış bilgilendirdik, yanlış tarım yaptık. Bu yüzden 4-5 çubuk olarak topraktan çıkıyor. Benim bu videoları çekme amacım, bu videoları paylaşma amacım sizlerle arkadaşlar. Ben yanlışa düştüm zamanında, sizler düşmeyin. Ben sizlerden herhangi bir çıkarım yok. Sizlerden herhangi bir gelirim yok. Sadece Allah adına, Allah rızası için sizlerle video paylaşıyorum. Vatandaşlarımız bilinçli olsun. Yani bilinçli tarım yapalım. Zeytin arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de geçen bir meyvedir. Yani Kur'an'da geçen bir meyve Allah katındaki, Allah indindeki yani değerli bir meyvedir. Yani zeytin deyip geçmeyelim arkadaşlar. Yeşil zeytini, siyah zeytini, salamurası, sabunu, yağı, yani birçok şeyinden faydalanıyoruz. Bu veli nimet değil de nedir? Arkadaşlar şu şekilde devam ediyoruz şimdi bahçemizde. Budama çok önemli dedik arkadaşlar. Az önce bahsettiğim olay değerli arkadaşlar. Yani zeytin tek koldan çıkacak dediğim. Bakın bu kazara tek koldan çıkmış. Şimdi tek koldan çıkan zeytin ile dört koldan çıkan zeytin arasında güzel bir fark ortaya çıktı. Bu tek koldan çıkan zeytin topraktan besinleri ve elementleri alıyor. Bakın besini, elementi tek koldan gövdeye yayıyor. Bu ağacım da ilaçlanmayan bir ağaç. Yandaki de ilaçlanmayan bir ağaç. Arka tarafındaki de ilaçlanmayan bir ağaç. Bakın tek koldan tutan zeytin nasıl verim vermiş. Bakın arkadaşlar. Az öncekinde o dört koldan çıkanda verim yoktu. Bunun sebebi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Her yıl kolun bir tanesi çalışıyor. Yani bugün birinci kol tutmuşsa bu yıl, seneye bu istirahate geçiyor, bu kol verime geçiyor. Niye? Topraktan aldığı besini 4'e 5'e dağıtmışız biz. Yanlışımız orada. Şimdi ilerleyelim arkadaşlar. Yani birçok soru var. Emin olun sorulara vaktim de yok. Hani değerli izleyicilerim, ben kırmayayım, üzmeyeyim. Elimden geldiğince cevap olarak döneyim dedim arkadaşlar. Ve bu nedenle, bu sebeplerden dolayı ajandama yazdığım soruları, bunları sizlerle beraber inceliyoruz arkadaşlar.
Şimdi bakın, ilaçlanmayan ağaç kamerada nasıl çıkıyor? Yani eminim net bir şekilde çıkıyordur. İki tık üzerinde. Bakın burası da değil. Şurasından itibaren başlıyor. Çünkü traktörle ben bu alandan dönüyorum. İlaçlamaya devam ediyorum. Burası düz bölge olduğu için. Yaprak bile görüntü olarak farklı. Bakın yaprak bile görüntü olarak farklı. Buyurun arkadaşlar. Her yaprak başında bir tane zeytin meyvemiz mevcuttur. Ağacın neresine göz atarsak atalım, zeytinlerimiz ilaçlanan yerde mevcuttur. Ben bu bahçeyi 2 yıldan beri ilaçlamaya başladım. Yani düzenli olarak ilaçlama yaptım. Tam diğer arka tarafında benim bahçem var. Arka yamaçta. Yani kamerada ne çıkıyorum bilmiyorum. Orası benim kendi şahsıma ait 100 kök içerisinde bulunduran, yani o tarlanın içerisindeki 100 kök zeytin benim kendi şahsıma ait. Burası babamın tarlası ve bana dedi ki zeytin bir yıl tutar, bir yıl tutmaz. Ben ona istinaden 2 yıldır beri bu bahçeyi ilaçlıyorum. 2 yıldır beri bakımını üstlendim. 2 yıldır beri verim bu şekilde. Yani ilacın verimi bu şekilde arkadaşlar. İlacı zamanında uygularsak ve ağacın bizden ne istediğini bilirsek, ağacın dilinden anlarsak, ağaçlarımızı güveye, kurda, pamuklu bite, yaprak hastalıklarına, mantariyel hastalıklara yakalatmazsak, ağaçlarımızda var yılı yok yılı diye bir şey yoktur arkadaşlar. Değerli tüketiciler, değerli kıymetli arkadaşlarım, diğer sorumuza geçiyoruz. Siz zeytinleri ne aralıklarla suluyorsunuz? Arkadaşlar burada yakın bir civarda herhangi bir çay, dere, baraj olmadığı için, yani traktörle su çekmek icap ettiği için biz zeytinleri sulamıyoruz. Zeytinlerimiz susuz tarım olarak yapılıyor.
Sulanan zeytin ile sulanmayan zeytin arasındaki fark var mıdır? Dağlar kadar fark vardır. Eğer zeytini suluyorsan arkadaşlar, zeytinin meyve olan kısmı, et kısmı şişiyor arkadaşlar. Yani irileşiyor. Duble zeytin haline geliyor. Bunun da yağ verimi düşük oluyor arkadaşlar. Neden? Kendi bünyesinde su barındırdığı için. Bunları ben denedim. Birkaç tane ağaçta denedim özellikle. Kendi bahçemde. Onu ayrı bir yere topladım. Onun yağ verme oranı ile susuz zeytinin yağ verme oranı arasında dağlar kadar fark yaşadım. Diğer bir sorumuz, zeytin sulanmadığı zaman demiş dinleyicimin bir tanesi, meyveler çekirdeğe yapışıyor, adeta kuruyacak, dökecek diye korkuyorum. Arkadaşlar ilerleyen dönemlerde Ağustos'ta, Temmuz'da burası artık böyle aşırı derecede susayacak ve sizlere o an, o zaman Rabbim uzun ömürler verirse o meyvenin çekirdeğe yapışmış halini sizlerle beraber burada inceleyeceğiz. Bakalım zeytin döküyor mu, dökmüyor mu? Zeytin ne yapıyor? Onu hep beraber göreceğiz. Yani zeytin çekirdeğe yapışsın, böyle kendini kurusun, büzsün, çekişsin. Korkmayın arkadaşlar. Diğer bir sorumuz arkadaşlar, yağ verimi nasıl? Zeytininizin markası ve modeli cinsi nedir? Arkadaşlar benim zeytinlerim Bursa Gemlik zeytinidir. Diğer bahçemde Bursa Gemlik ve Edremit olmak üzere iki sınıf zeytin vardır. Bu ağaçlarda ben susuz tarım yaptığım zaman 3 kilo 100 gram, 3 kilo 250 gram zeytinden 1 kilogram yağ elde ediyorum. Bakın 3 kilogram, 3 kilo 250 gram zeytinden 1 kilogram yağ elde ediyorum. Yağ verimim bu şekilde. Bunlar gemlik cinsidir zeytinlerim. Arkadaşlar soru çok, vakit az. Yani emin olun soru çok, vakit az. Hangisini okuyacağımı, hangisine cevap vereceğimi videoda tam kararlaştıramıyorum. Bazılarına yorumlarına yorum olarak cevap veriyorum.
Bazılarına buradan video çekmek gereksini duydum. Buradan cevap veriyorum. Yani bu şekilde zeytin üreticiliği yapıyorum ben. Şimdi bir tanesi demiş ki sulu zeytinle susuz zeytin arasında yağ verimi haricinde ne gibi bir fark olur? Çok güzel bir soru arkadaşlar. <coughs> Şimdi zeytinimizi suladığımız zaman arkadaşlar zeytinimiz ne yapar? Yazın. Zeytinimiz sürgüne devam eder. Bu bir artı avantajdır, dezavantajdır. Yeni sene için gözenekler oluşturur, sürgün oluşturur. Her sürgünde gözenek oluşturur. Şimdi şu şekilde sizlere tarif edeyim arkadaşlar. Kameraman arkadaşım yaklaşırsa. Bakın bu meyveye kadar geçen seneki sürgün buradan bu tarafa kadar. Bu seneki yeni sürgün. Yani seneye buralardan bakın zeytin gözenekleri de belli. Meyve verecek. Suladığımız zaman ne olacak? Bu sürgün uzayacak. Bu sürgün uzayacak, uzayacak, filiz atacak. Seneye verim daha çok olacak. Niye? Gözenek tazelendi, gözenek yenilendi. Artı avantajı bu. Diğer avantajı ise meyvemizde arkadaşlar verim, yağ verimi düşecek. Şimdi bakımlı zeytin ile bakımsız zeytin arasında dağlar kadar fark var. Bu farkı sizlerle beraber inceledik. Ağaçlarımızın genetik olarak yapıları bu şekilde. Şimdi yayını nereden yapıyorsun? Zeytin bahçen nerede? Arkadaşlar yayını Elle kasabasından yapıyorum. Osmaniye ili Düziçi ilçesine bağlı Elle kasabasından yapıyorum. Zeytinciliği burada yapıyorum. Bakın bahçemizin geneli bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yan tarafta farklı bir bahçe var. Şöyle bir ağaçlara bakın. 15 yıllık ağaca bir bakın arkadaşlar.
Şimdi burası sınır arkadaşlar. Burası da X bir kişinin bahçesi bakın. Sağ tarafım sınır. Aynı zamanda, aynı günde, aynı ayda, aynı tarlada, aynı toprakta yetişen 15 yıllık zeytin bu da. Şimdi bakıma gerek yok diyen arkadaş için özellikle çekmişim. Bakın. Budama yok. Ağaç birbirine girmiş. Aynı yaşta, aynı toprak, aynı tarla. Ağacın büyüklüğüne bakın. Ağaçta olmayan hastalık yok. Ağaç resmen dürüm gibi olmuş ya. Budanmazsa, bakılmazsa, ağacın dilinden anlaşılmazsa zeytin bahçem bu şekilde olur. Sadece görsel olarak bu ağaçları görürsün. Meyvesini alamazsın. Var mı arkadaşım bir tane meyve? Yok. Ağaçlar yeni yıla sürgün vermiş mi? Vermiş. Bakın. Ne kadar? 2 santim. Bilemedin 3 santim. Bak bu da hastalıklı. Kurt güve gelmiş, kemirmiş. Bundan sonra filiz devam etmeyecek. İşte 15 yıllık zeytinin hali. İşte 15 yıllık bakımlı bahçenin hali. Yani budamada, ilaçlamada, gübrelemede arkadaşlar büyük bir fark var. Bu da benim kendi bakımını üstlendiğim az önceki bahsettiğim bahçem. Bu da yan taraftaki bakın bakılmayan bahçe. Yani bakarsan bağ, bakmazsan dağ demişler arkadaşlar. Son sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Neden ilaç ismi söylemiyorsun? Neden bizimle ilaç paylaşmıyorsun? Değerli, kıymetli arkadaşım, kıymetli izleyicim, değerli takipçim. Ben topraktan ve yapraktan analiz alarak ilaçlama listesi çıkartıyorum kendime ve topraktaki eksik vitamini toprak gübresiyle, Topraktaki vitamini olup da yaprağa alamadığı vitamini ise yaprak besini yaprak gübresiyle takviyeliyorum. Bana bu şekilde bir ilaçlama listesi çıkıyor. Şimdi insan vücudundan örnek verirsek, atıyorum dahiliye doktoru Ahmet'e, Mehmet'e, Ayşe'ye, bilmem neye aynı ilacı yazıyor mu arkadaşlar? Yazmıyor. Neden? Vücudundan tahlil alıyor, örnekler alıyor. Tahlil sonucu ilaç uygulaması yapıyor. Yani bu bağ bahçe yetiştiriciliği de arkadaşlar bu şekilde. Tahlilsiz bir iş yapmayalım. Tahlillerimizi sürekli alalım. Eğer verim istiyorsak masraftan kaçmayalım. Ben giden sene topraktan ve yapraktan tahlile 4000 lira harcadım. Ya bu para mı? Bence bu kadar zeytin için, bu kadar alınan verim için bence bir para değil. Niye? Çünkü ben üreticiyim. Bunu yapmak zorundayım. Arkadaşlar, öncelikle size bu sebepten dolayı ilaç ismi vermekten çekiniyorum. Çünkü benim tahlillerimde çıkan ilaçla sizin toprağınızdaki çıkan tahliller farklı olabilir. Bu sebepten dolayı sizlere yanlış bilgi vermek istemiyorum. Bu yüzden ilaç ismi vermiyorum arkadaşlar. Ha, bazı arkadaşlarım var, ilaç ismi ısrarla istiyor. WhatsApp üzerinden bana ulaşın diyorum. Ve WhatsApp üzerinde benim yıllık uygulama takvimim var. Hangi ayda, hangi dönemde, hangi ilaç kaç cc olarak uygulanacak, bu takvimi isteyen arkadaşlara WhatsApp üzerinden gönderiyorum. Yalnız şunu da belirtiyorum. Bakın, ben size bu ilacı kullanın demiyorum. Ben bu ilaçlarla bahçemi bu hale getirdim. Bu ilaçlarla bu verimi aldım. Benim tahlillerimdeki çıkan yapraktaki, topraktaki sonuca göre bu liste verildi. Eğer siz de uygulamak istiyorsanız uygulayın. Umarım videom sizler açısından faydalı olmuştur arkadaşlar. Emeğe saygı için lütfen kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Nokta dahi olsa arkadaşlar lütfen yorum yapın. Hoşça ve dostça kalın. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.